Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu yirmi beşinci haftanın önemli karşılaşması Küçük Kaymaklı'nın konuğu Yeni Boğaziçi. Küçük Kaymaklı Şehit Hüseyin Russo Stadında oynanıyor karşılaşma. Mücadelenin hakemi Hüseyin Eyüpler. Maça Küçük Kaymaklı başlıyor. Her iki takım da Süper Lig'i hedefliyor. Kritik bir karşılaşma. İlk bölümde Küçük Kaymaklı atakları İlyas Yılmaz giriyor ceza sahası içerisine. Yerde kalıyor, oyun sürüyor. Serbest vuruş Küçük Kaymaklı'nın Toykan vuruşunda kaleci Emre Nalban topu kornere çeliyor. Uzun gönderilen top savunma karşılıyor. Dönen top Tuğrul vuruyor, top dışarıda. Küçük Kaymaklı ilk bölümde daha etkili. Toykan yapıyor ortasını. İlyas vuruyor, top az farkla dışarıda. Gole yaklaştı İlyas'la Küçük Kaymaklı. Yeni Boğaziçi atağı Kenan giriyor ceza sahası içerisine. Kenan topu ağlara gönderiyor. Genç futbolcu Kenan Özerinç Yeni Boğaziçi'ni otuzuncu dakikada bir sıfır öne geçiriyor. Büyük sevinç var Yeni Boğaziçi futbolcularında, izliyorsunuz. Hızlı gelişti Yeni Boğaziçi atağı, top ağlara gitti. Toykan vuruşunda top direkten dönüyor. Küçük Kaymaklı adına şanssız an. Şimdi Ramazan'la geliyor Yeni Boğaziçi. Vuruş Ramazan'dan, top dışarıya gidiyor. İlk yarıda tek gol var. Yeni Boğaziçi soyunma odasına bir sıfır önde giriyor. İkinci yarıya Yeni Boğaziçi takımı başlıyor. bir sıfırın avantajını korumak istiyor Yeni Boğaziçi. Enes yapıyor ortasını, Hakkı. Açılan top, Ramazan vuruyor, top dışarıda. Gole yaklaştı Yeni Boğaziçi. Şimdi Halil Turan'la geliyor Küçük Kaymaklı. Offside bayrağı kalkmıştı. İtirazlarını sürdürdü Küçük Kaymaklı yedek kulübesinde Ali Duvarcı. Hüseyin Eyüpler Ali Duvarcı'ya kırmızı kart gösteriyor. Ali Duvarcı'nın yardımcı hakeme itirazlarından dolayı Duvarcı kırmızı kart görüyor bu dakikada. Küçük Kaymaklı atakları İlyas vuruyor, top direkten dönüyor. Şanssız an yine Küçük Kaymaklı adına ikinci kez top direkten dönüyor. Köşe vuruşu, savunma karşılıyor. Doldurulan top, vuruş savunma, Ümitcan röveşatayı yapıyor, top dışarıya gidiyor. Küçük Kaymaklı gol arıyor, vuruş kaleci Emre. Ataklar sürüyor o noktada, savunma uzaklaştırıyor. Şimdi sağ kanattan gelişiyor atak. Ümitcan yapıyor ortasını. Halil Turan, top dışarıya gidiyor.
Baskısını artırıyor Küçük Kaymaklı Derviş. İçeriye çevirdiği top İlyas yetişemiyor. Ve maçın son düdüğü geliyor. Küçük Kaymaklı sıfır, Yeniboğaziçi bir karşılaşmanın sonucu.